Ne güzel bir... Bu sesler ne lan? Bu sesler ne? Lan bu kim? Sen kimsin lan?
Abi, abi ben Suriye'den geldim. Senin arkadaş bana dedi. Bu adam bana para verecek dedi, altın verecek dedi.
Kimsin?
Abi ben geldim abi.
Sen kimsin oğlum?
Abi, abi ben Kermit P S.
Allah Allah. Yoksa dur. Sen şu PlayStation videoları çeken, Resident Evil videoları çeken adam mısın?
He he abi benim o.
Kermito PlayStation.
Kermit misin? Sen Kermit'sin.
Abi dedi. Abi bana para ver açım.
Sen ke... Ha sen Kermito PlayStation'sın sen.
Abi videolar izlenmiyor, biz de gariban gariban geldik buralara, belki bu video izlenir diye.
He tamam tamam. Gel o zaman. Şimdi gel yanıma. Gel yanıma, giriş yapacağız.
Geldim abi.
Hepinize merhaba, ben Köpekbalığı Colt. Evet, bugün K C İLE M C'nin ikinci bölümündeyiz. Ve yanımda Kermit PlayStation var. Manyak bu çocuk. Evet, kendisi benim benim ortaokul arkadaşım olur bu eşek.
Abi, abi, abi.
Evet, bu eşek item arıyor. Ben şimdi sana item vereceğim, gel ama akşam oluyor. Ee, sana bir yatak yapalım.
Abi bir dakika.
Ne?
Abi bir dakika.
Ha bir dakika diyor abisi. Tamam ben uyuyayım iki dakika da. Gerçi bu eşek uyuyamayacak. Allah Allah. Ben buna iki dakika bir tane kılıç vereyim. Şu benim kılıcım.
Abi dur.
Şunları verelim. Bekle.
Abi dur.
Bendeki.
Abi dur lan. Ha, tamam abi ver.
Tamam.
Ver bana item ver.
Tamam lan.
Abi.
Al şunları.
Abi ben de. Abi bu ne ya? Biraz ekmek mi veriyorsun?
Ya al.
Ya vallahi keserim seni. Doğrarım yerim seni.
Bekle bekle. Dur daha vereceğim. Şunları şunları verelim. Fakire sadaka tabii ki.
Sen yemek ver. Yemek ver. Vallahi seni yerim. Isırırım ha.
Ne diyorsun lan?
Oğlum bak. Ama abi özür.
Gel.
Abi bende çoklu kişilik bozukluğu var da bazen böyle oluyor.
Hmm, tamam. Şimdi kendine bir tane yatak yap.
Yatak yap gerizekalı. Şurada şurada crafting table var.
Çocukları zaten alalım.
Al yap. Yemin ederim üç yaş kanal eğitim videosu çekiyorum ya çocuğa.
Abi ben dışarı... Tamam. Ne çocuğu lan kermetim. Oğlum bak. Canım bir. Canım bir bile değil abi dur.
Eee bana ne? Şimdi bu eşekle uyuyacağız arkadaşlar.
Abi arkada canavar var. Abi. Sen mi varsın yanımda?
Lan bekle bekle uyuma, yatağı ters çevir. Yatağı ters çevir. Kıbleye döndür. Kafir. Lan hayır, bu tarafa çevir. Ha tamam. Kafir ya.
Abi vallahi abi vallahi geldiler.
Abi abi lan ne?
Abi abi bak
Lan ne yaptı? Lan nasıl öldün?
abi.
Et gerizekalı magmaya bastı öldü.
Abi ayıp oluyor. Ver lan item'ı. Aa dur ben item'lar bende. Sen bot olduğun için şeyleri açmıştın değil mi?
<laughs>
İlk bölüm.
Açtın tabii hileleri. Bak kıbleye çevirmedi gerizekalı.
Abi uyusana lan. Uyu lan. Abi.
Artistleme lan bana.
Abi ben ben. Oğlum bak adam ol. Ay abi ben de çok yüksek bozukluğum.
Tamam. Şimdi ne yapacağız? Sen kendine bir set çek yürü. Hadi gel madene inelim seninle.
Odunum kazmam bile yok.
Aa kazma yok değil mi? Gel. Gel gel. Lan nereye gidiyorsun gel.
Ya ben kasılmaya gidiyorum. Gel ver. Gelsene abi.
Gel kazma vereceğim sana.
Abi.
Kazma vereceğim gel.
Abi zaten Selim Bey ev yapmış bildiğin. Bu ne ya? Selim Bey sade olsun.
Ne?
Selim Bey sade olsun. Aa kömür.
Sade yapmayacağım lan.
Abi Steve ben.
Ne diyorsun oğlum?
Steve'yim ben.
Tabii sen Steve'sin gel. Steve gel.
Abi ben de çok
Steve gel kazma vereyim sana.
Abi kendime
Gel sana kazma vereceğim.
Abi ya.
Lan vurma!
Pardon abi elim kaydı.
Bekle vereceğim kazmayı. Bekle veriyoruz. Al kazmayı al. <laughs> Ne vuruyorsun lan kardeşime?
Abi yapacağın işi.
Öldür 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 dal. Helal. Hadi gel kömür al. Şu kazmayı da al lan artık.
Ya abi kazma bile alamadım. Sen ne anlatıyorsun? Ölüyorum.
Kazmayı al kazmayı al.
Yapacağın işi.
Oğlum video beş dakika oldu bile.
Abi neyse bunlar on on beş dakika izler zaten.
Oğlum bak T P atma, hile kullanma lan.
Bak bunun diyene bak, envanteri koru açtı.
Şuradaki kazmayı alsana kardeş.
Abi kazma nerede ya?
Evet, kazmayı aldı ama boğuk saldıracak buna şimdi. Ben koruyayım bunu.
Adamım. Senin sonun ne ahbap?
İki saattir daha.
Haber.
Oğlum video başlayalı altı dakika olacak. Biz ne yapacağız böyle Emir?
Madene gideceğiz. Adam keseceğiz.
He, he bu arada Kermit'in gerçek adı Emir. Evet, ifşa oldun Emir, ne diyorsun?
Yo.
İfşa...
Emir dedi ki ben Titus Sweet'im.
Hayır, sen John Wick değilsin.
Kanye West'im. Ya bir çekil.
Ya oğlum! <laughs> Ne vuruyorsun eşek?
Kanye West'im ben.
Allah Allah. Ya sabır ver. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim.
Amin.
Bir de amin diyor. <laughs> Arkadaşlar inşallah duyuyorsunuzdur. Editte bir daha videoyu fark edip yapmak istemiyorum.
Nugget.
Bu arada normalde erken gelecekti video. Ben üşengeç olduğum için geç geldi video.
You.
Emir sen ne diyorsun? Ne boş konuşuyorsun?
Ben de çok... Ne Emir lan ben Kanye West'im.
Allah Allah. Tutturdu Kanye West'e.
Oyun.
Örümcek ne yapıyorsun lan?
O adam aynı.
Aa ne vuruyorsun? Oğlum örümcek yuvası var burada.
Bu bilgiye olan tepkim.
Boş yapma kardeş.
Arkadaşlar Kermet'ten video gelmiyor. Kulaklık bekliyorum. Kollar bozuldu.
Evet fakir o.
Kulaklıkla, kulaklıkla böyle sesli videolar gelecek.
Evet Emir fakir olduğu için ses yapamıyor.
Ne?
Emir sen fakir olduğun için ses yapamıyorsun.
Nasıl yapayım oğlum? Kulaklık lazımdı. Game Power'ın kulaklığını alacağım artık.
Bana ne, ses çıkar bir şekilde, ne yapayım, bana ne? Umurumda değil.
Kutu açılımı yapacağım. Videosunu atarım.
Bak vurma çocuğum.
Ne diyorsun be?
Benim kömürlerimi çalma.
Ya sus. kırk beş gündür ben el ayağımla oldum.
Arkadaşlar görüyor musunuz ya?
Arkadaşlar bu Afgan.
Oğlum bak edi editörlük yapmam sana. Kanalın editörü benim. Çok...
Bak. Bak vatandaşlık birini <laughs> kaybediyorsun.
Evet.
Sana yurttaşlık yapan birini kaybedersin.
Evet. Aramızdaki mimi sadece ikimiz biliyoruz. Vatandaşlık biri.
Gel.
Emir çok vatandaşlık birisi.
Evet.
Evet diyor bir de spastik.
Niye yalan mı?
Arkadaşlar bakın bakın. <laughs> Aa! Oğlum, oğlum yarım kalbim var. Yarım kalbim var. Vallahi yarım kalbim var. Yapma, yapma. Emir yapma. Emir, Emir yarım kalbim var. Vallahi yarım kalbim var. Kanka yapma. De Aa!
Pardon.
Pardon diyor bir de eşek ya. Neden öldürüyorsun oğlum beni?
Niye öldürmeyeyim?
Emir mikrofon ta Venüs'ten geliyor galiba. İsmi de Venüs.
Nga.
Allah Allah, velede döndü. Oğlum biz bu bölüm bir şeyler yapalım ya. Ev yapalım gel hadi. Bu hileci gitmiş altın külçesi spamlamış kendine. Lan!
Aa, hileciye bak. Elmas. Ay.
Gel lan buraya.
Aa.
Em <laughs> Neyse.
Oğlum bak seni bulurum.
Emir, Emir hadi son altı dakika. Aa çöp, çöpke buldum lan. Neyse. Hadi gel.
Hala kullanmama izin vermiyorsun.
Emir hadi gel harbi cidden. Gel ev yapalım.
Odun topla o zaman.
Tamam sen topla. Hadi işbirliği.
Ya oğlum.
Ya adil işbirliği. Adil adil. Evet arkadaşlar ee, bu şey şu an benim sesimi duymuyor. Altta madende bu bir şeyler yapıyor. <laughs> Görüşürüz Emir. Aa yemedi. Kaç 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 geliyor kaç. Yemedi. Bu arada benim kılıcım kırıldı.
Ben oraya çıkana kadar.
Kanka demir buldum. Demir buldum gel. Arkadaşlar böyle bir yer buldum. Oğlum çok güzel, her yer çiçek. Baksanıza. Çok iyi. Ben buraya tam şuraya ev yapacağım. Evet, temeli attık. Evet, evimiz böyledir.
Hoş geldiniz efendim. Şeref verdiniz.
Teşekkür ederim de. Oğlum Kürdistan mı yakıyorsun sen? Odun.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Allah Allah, bunlar yanıyor böyle. Ben kendime bir set şey yapayım.
Neyse boş ver.
Evet, bir kalkan yaptık hemen. Kalkanımız var artık. Bir tane de kılıç yapalım.
Kerem. Bekler misin?
Efendim. Evet, benim bayağı bir maden kastı, demir kastı Emir aslında. Ama kendine full set çektiği için bana dokuz tane demir kaldı.
Onu da şükret be. Senin de setin var.
Allah Allah, ne diyorsun?
Senin de setin var.
Benim de setim varmış, Allah Allah.
Ben kimi öldürdüm acaba?
Lan ne vuruyorsun?
Yanlış.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man.
Oğlum.
<laughs>
<laughs> Kerem bir şeyini kırdın.
Ney? Bakayım. Bir şey kırılma. Lan bir şey kırılmadı. Lan vurma. Kanka canım bir, vallahi vurma. Bekle. Kanka bekle bekle. Bekle.
Küçük.
Bekle kanka dur. Evet, Venüs adamımız, kermitimiz gelecek şimdi, çatı yapacak taştan. Taştan çatı yapacak adamımız. Evet, seriye başladığımdan beri hala altın setim ama güzel. En azından kermitten havalıyım. <laughs>
Evet.
Şöyle eve meşale koyalım, dizelim. Sonra mob falan doğar içinde, Allah korusun.
والعود دندن لي والطبل طبطبطبني.
Hadi yapmaya devam et köle. Güzel oluyor oluyor. Güzel oluyor, tamam. Emir kayıttayım ha.
Biliyorum.
Emir hiç güzel yapmıyorsun. Köle. Ya vurma. <laughs> Emir çıldırıyor. Şunları yiyelim, gömelim hemen. Evet Emir fakir yemezsin.
Oğlum.
<laughs> Emir çıldırıyor değil mi? Oğlum bu kadar restoranı sen ne zaman buldun?
Ne? Oğlum kanka çoklu çoklu çıkıyorlar ya.
Aa gerçi restoran bayağı çıkıyor ya bol olunca değil mi? Fıt fıt lay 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 lay.
Lay lay.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben gelince seri adam gibi bir şeye benzedi.
Aynen aynen kesin öyledir. Çatıyı güzel yaptın ha, helal olsun.
Aferin bana, gel bir de dışarıdan bakalım.
Hadi bakalım dışarıdan. Tabi zombiler ısırmazsa bizi. Evet dışarıdan çok güzel. Ee, yanlara al, üstler kalsın, saçı olmuş.
Oraları yapacağız arkadaşlar yani üçüncü bölümde falan.
Tamam hadi gel uyuyalım. Bitirelim videoyu. Şimdi ee... <laughs> ya ne yapıyorsun? <laughs> Aptal.
Kerem uzaylı oldum.
Ne oldu?
Nokta.
Hadi gel gel bitireceğiz bitireceğiz. Ya ne vuruyor? Bak bak eşeğe bak eşeğe bak eşeğe bak.
İşte
Ya tamam tamam hadi hadi uyuyak, harbi uyuyak. Emir harbi uyuyak, tamam hadi gel. Evet. Köpek balığı Colt'tan size bu kadar. Görüşürüz.